Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Bu bütçede halkın zenginlikleri, halkın serveti saraya doğru hortumlanıyor. Bunu söylemek için bu kürsüye çıktık. Siz söylemeye korkuyor olabilirsiniz ama biz söyleyeceğiz. Şimdi normal şartlarda burada konuşabilsek, derdimizi anlatabilsek pek çok şey görülür. Ama işin özeti şu. Yediniz, semirdiniz, şiştiniz, cukkaladınız, sonra da batırdınız. Doğal olarak yargılanacaksınız değerli arkadaşlar. Vatandaşı bu dondurucu soğukta, ekmek kuyruklarında titretirken kasalarında balya balya para biriktirenler yargılanacak. Anneler çocuklarına yedirmek için mama alamazken sizin birbirine dağıttığınız ihaleler nedeniyle adliyeler lebalep dolacak.
Sayın Baş. Sayın Baş.
Değerli arkadaşlar, hiç uzatmıyorum, hiç uzatmıyorum.
Konuyla ilgili. Konuyla ilgili.
Arkadaşlar, sakin, sakin.
Konuyla ilgili. Lütfen.
Bakın bizim söylediğimiz şey şu. Tıpkı sizin reisinizin söylediği gibi men dakika dukka diyoruz. Men dakika dukka. Son sözüm şu, konuşturmayın, bağırın, çağırın. Ama değerli arkadaşlar, herkes bilsin. Lale Devri nasıl bittiyse sülale devri de bitecek. Hepiniz yargılanacaksınız.